Efendimiz Sultanlar Sultanı, o Sultanlar Sultanına ruhlarımız feda olsun. Allah onun getirdiği esasat ve mesaja karşı hepimizi felemma eslema ve tellehu lil cebin sırrıyla serfiraz kılsın. İsmail Aleyhisselam gibi boynunu kes diye uzatanlardan, İbrahim gibi bıçağı ona çalacak kadar bu mevzuda kararlı olanlardan eylesin demektir ki, işte o zaman kurtuluşumuzun fermanı fenadeynahu en ya İbrahim, milleti İbrahimiye'den hillet mesleğini paylaşanlara o ses gelecek. Fenadeynahu en ya İbrahim kad saddakter rü'ya. Dünden bugüne sizin için görülen rüyalar, sizin için hülyalar artık gerçekleşti. Bir kurban lazımdı. O bir insan şeklinde göründü ama o hayvan olacaktı. Çünkü insanı katletmek, bütün insanları katletmek gibi bir cinayettir. Bu olamazdı. O bir semboldü. O nidaya ulaşabilmek için sizler milleti İbrahimiye'densiniz. Sizler ihlas esaslarına bağlılığınız itibariyle hillet mesleğinde yürüyorsunuz. Öyleyse Hazreti İbrahim'le çok sıkı alakanız var. Çünkü Hazreti İbrahim'in İshak kolu bitmiştir artık. Hazreti İbrahim bütün hususiyetleriyle ahir zamanda hem Mesihiyetiyle hem Mehdiyetiyle, yani hem Hazreti İsa'ya ait ruhuyla hem Hazreti Muhammed'e ait ruhuyla sallallahu aleyhi ve sellem yeniden bir noktada toplanmış. Yani İshak'la İbrahim'le iki dal halinde, iki sürgün halinde beşeri aydınlatan o iki büyük sürgün. Biri Hazreti Mesih'le noktalanmış, biri de Efendimiz'le noktalanmıştır. beş yüz küsür sene sonra. Ve onlardan sonra peygamber gelmeyeceği için, peygamberlik manasında peygamber gelmeyeceği, peygamberlik misyonuyla peygamberlik gelmeyeceği için, bu ahir zamanda velayetlere esas teşkil edebilecek şahsi manevilerle, yani değişik meziyetleri bir araya getirerek, kimileri zühdleriyle, kimileri takvalarıyla, kimileri ihlaslarıyla, kimileri velayetleriyle, kimileri veralarıyla bir araya gelerek ve bir araya gelmeleriyle bu mozaikten bir velayet meydana getiren o cemaatlerle temsil edileceklerdir. Şimdi Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Çağımızda böyle bir temsil içindedir ki biz inşallah bu nesil, bundan sonraki nesil o Mesihiyet'in kendine has havası içinde eksantriği çok iyi kullanarak, bu mevzuun esnekliğini çok iyi kullanarak bu ilahi mesajı onlara da götürecekler. Yani bir taraftan İhkak-ı hak meselesinde kararlı, azimli, tam cehd insanları ve diğer taraftan da dövene elsiz, sövene dilsiz, hakkı neşretme mevzuunda dövülseler de, vurulsalar da, hakarete maruz kalsalar da gönülsüz olacak bir cemaate ihtiyaç vardır. Gönülsüz ne demek? Gönülsüz olunca insan olmasın daha iyi. Gönül koymayan bir cemaat olmaları. Evet, o manada ona teslim olursak inşallah Teala fenadeynahu en ya İbrahim bugünün tuluatı. Sesi zannediyorum sinelerimizde kendisini hissettirecektir İnşallah. O teslimiyeti sergileyelim Allah Celle Celaluhu'nun lütfuyla. Efendimizin teveccühlerine gelince, bunu değişik zamanlarda, değişik münasebetlerle ve değişik buğutlarda arz etmeye çalıştım. Mevzu onunla alakalı olduğundan dolayı zannediyorum, ben bana ait yorgunluğu aşmalıyım, siz de size ait herhalde öyle düşünürsünüz. Bu başa artıcı şeyler olmasaydı demezsiniz. Çünkü söz onunla alakalı olunca, çağın insanının yine dediği gibi, mesele onunla alakalı olunca hani ve ma medahtul Kur'ane bi makaleti velakin medahtul makaleti bil Kur'ani. Hassan İbni Sabit'in ve ma medahtu Muhammeden bi makaleti velakin medahtu makaleti bi Muhammedin sözünden iktibas ederek ben sözlerimle Hazreti Muhammed'i sena etmedim. Belki onun methü senası benim sözlerimin içine girdiği için sözlerime bir güzellik buğdu kazandırdı diyor. Sözlerim onunla gerçek güzelliğe ulaştı diyor. Bu itibarla konuşan kim olursa olsun, meseleye yaklaşım nasıl olursa olsun, üslubu ne olursa olsun, söz gelip ona dayanınca orada birdenbire farklı bir güzelliğe ulaşır, bir güzellik buğduna ulaşır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin kendisiyle alakalı cemaatle alakalanmaması mümkün değildir. O öteden beri dini mübini İslam'a hizmet eden herkesle alakalanmıştır. Sahabi ilk asırda yapacakları hemen her işin arefesinde adeta onu rüyalarında görüyor. Belki bazen yakazeten açıktan açığa müşahede ediyorlardı. Daha sonraki dönemlerde de bu hep devam ede geldi. Hiçbir devir onun feyzi nurundan, Sahip çıkmasından, onun o işin içinde bulunmasından hali ve fari olmamıştır. Size yine nakletmişimdir eski mevzelerde. Hızır Çelebi birisinden dinlemiştim. Ulubatlı Hasan, gönlümüzü sinemizi dolduran insanlardır buradan. Nasıl şeyse Ulubat'tan geçerken Uluabat'tan bir küçük kısaltma ile, hafif bir değişiklikle Ulubatlı olmuştur. Geçerken o dupduru, bu enfes balıklı gölüyle hep Ulubatlı Hasan'ı hatırlarım. Ve bir de onun adına bir abide dikmişler orada. İşte hayalime karışık, değişik duygu ve değişik düşüncelerle adeta o da değişik şekilde hücum eder. Değişik tecessümler olur gözlerimin önünde. Hep gözümde büyüttüğüm o çağdaki üç beş insandan biridir. Hızır Çelebi, Fatih Mehmet ayrı bir Çelebi ve Ulubatlı Hasan. İhtimal hepsi bu hocanın önüne diz çökmüş, aynı hocadan ders almışlar. İhtimal Akşemseddin'den çok istifade etmişler. İhtimal Hacı Bayram'dan uzanan çizgide velilerden çok istifade etmişler. İstanbul fethediliyor. Ulubatlı'nın dasitani mücadelesi herkesin malumu. Vücudundan yediği bilmem ne kadar okla ona o türlü yakıştırma, o türlü temsille bakma, yaklaşma nasıl olur bilemeyeceğim de. Öyle vücuduna saplanmış oklarla bir insanı tasavvur ederken ben ağzımdan dilimin ucuna kadar kirpi demek geliyor. Ve surun bir yerine yıkılıyor. Ve neden sonra da iş bitiyor, Fatih Ordu güm güm mehterle İstanbul'a giriyor. Allah Resulü'nün rüyası tahakkuk etmiş. Hazreti Muaviye'nin rüyası tahakkuk etmiş. Hazreti Osman'ın rüyası tahakkuk etmiş. Yıldırım Han canım çıksın iki defa kuşatmış. Gerçekleştiremediği rüyası torunu tarafından tahakkuk etmiş. Herkes bu rüyanın tatlı tatlı içlere akan Kevser gibi zevkini, neşvesini yaşarken Fatih dostlarını arıyor. Yakınlarından bir tanesi de Levendi Ulubatlı Hasan'dır. İşte onu orada kanlar içinde, vücudunda oklar, bilmem kaç yerinden kılıç darbesi almış, yerde yatarken görüyor. Ve gülüyor, sürekli gülüyor. İsterseniz bu bisametin arkasında Sa'd ibn Rebi gibi cennet kokularının geldiğini düşünürsünüz.
Cennet hurilerinin başına üşüştüğünü düşünürsünüz. İsterseniz onun kendi ifadesi içinde nakledildiğine göre. Fatih soruyor, ne gülüyorsun diyor. Diyor ki, biraz evvel Resul-i Ekrem bu surlarda dolaşıyordu, bana da uğradı diyor. İstanbul bir şehirdir, bir beldedir. Fethedilirken Müslümanlığın kaderiyle alakalı, onun gerçek, mutlak, söz götürmez, biricik, başbuğ, her çağda ordusunun başında olmuştur. Fatih savaşırken ordunun başındaydı ama, fakat onun da başında olan birisi vardı. Allah Resulü'ydü. O da ona göre düğümlenerek, ona göre kilitlenerek oraya gelmişti. Düğüm düğüm ruhunda o vardı. Nereden nereye kadar o vardı? Babası ta adını korken o vardı. Muhammed Fatih. Bir yerde o, bir hisar yaptırırken o Muhammed ismini İstanbul'un yamaçlarından birine işliyordu adeta.